Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sufle yapacağız. İlk önce malzemeleri tanıtayım. Bir tane kabımız var. Ondan sonra 1,5 çikolata kuvertür bitter çikolatamızdan var. Yarım bardak unumuz ve şekerimiz var.
Bunlar çay bardağı olacak.
Evet. Sonra 125 gram tereyağımız var. Sonra 3 tane yumurtanın sarısı var ve şurada da akı var, beyazı.
Beyazı var, akı var. Ayırdık onları.
Evet. Sonra burada da 6 tane kabımız var. Sufleleri bunun içine koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağımızı da burada koyduk. Bu tereyağımız böyle eriyecek. Yani ama fokurdamaması lazım. Şurada da düşük ısıda bir ateş yanıyor.
Düşük ısıda herhalde. Bekletiyoruz.
Şimdi bekletiyoruz. Şimdi arkadaşlar çikolataları kıralım.
Kuralım mı, kıralım mı?
Kıralım tabii ki. Şu şekilde tahtamızı da alalım.
Bugün çok maharetliyiz.
Evet. Bugün aynı şekilde arkadaşlar patates cipsini de yaptık.
Patates cipsini de bugün yaptım.
Marifetliyiz baya.
Oo, çok güzel. Kuvertür çikolata olmuş.
Çok seviyorum ben bitter çikolataları, bayılıyorum.
Ne yapacağız onları?
Bunları keseceğiz.
Tamam. Ona başlayalım.
Parçalar haline ayıracağız.
Yağımız da, tereyağımız da devam ediyor.
Ve bayağı zor kesiliyor bunlar.
Vur üstüne. Evet.
Aa!
Vur üstüne bir saniye. Vur üstüne. Vur üstüne. Başka yapacak mıyız?
Şunu yapalım.
Bir saniye. Evet, böyle bir yöntem bulduk.
Sen bunu biliyor musun bence?
Tabii canım, ben devamlı sufle yapıyorum zaten sabah akşam.
<laughs> Şu şeyi yap, şunu yap.
<laughs> Suflenin yerinden doğdum.
Şimdi onu yap.
Evet.
Onu yap veya.
Evet. Neden ayırıyoruz? Bunu eritecek miyiz sonra?
Evet. Tamam, o ikililer sorun değil de şu üçlüleri.
Evet. Var mı fazla gözüne göre?
Şunu alalım, evet. Tamam, yeterli. Şimdi bunları koyacağız.
Nereye koyacağız?
Tavanın içine erittiğimiz.
Tereyağın içine mi koyacağız?
Evet, sanırım öyle.
Tereyağın içine koyacakmışız, evet.
Ve ama tereyağımız şu anda erime durumunda yani. Biraz beklemek zorundayız.
Evet, tereyağımız eriyor. Sen bu işi çok sevdin ya.
Evet. Bayağı hemen oluyor ne? Ben de <laughs> şaşırdım nasıl oluyor yani.
Ya işte işin teknik yöntemlerini bilmek lazım. Evet, bir yandan da diğer elimden eriyen tereyağımı karıştırıyoruz.
Ne çok elim varmış senin de.
Evet, bu suflelerden 4 tanesi benim, 2 tanesi senin olsun o zaman.
Sağ ol ya.
<laughs> Sağ ol ya. <laughs> Evet, alabilir miyiz çikolataları?
Evet, çikolataları koyun bakalım.
Hemen çikolataları koyalım Miroş. İstiyorsan elinden at içine.
Yavaş yavaş.
Evet. Oh. Bol bol tereyağlı maşallah.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Buradaki amacımız ne Miroş? Ne yapıyoruz tereyağında çikolatayı eritiyor?
Eritiyoruz. Suflemiz olacak bu çikolatalar.
Kekin içine suflemiz mi olacak?
<laughs> Şey.
<laughs> İlk kez <laughs> sufle yaptığım için. <laughs> Daha doğrusu Mira yapıyor. Bayağı güzel oldu.
Öğrendiğin için diyelim.
Hı hı.
Bir sıradan da anamız karıştırıyor çikolataları.
Tamam. Dur dur. Tamam.
Hiçbir şeyi israf etmiyoruz arkadaşlar.
Tamam, onu da... Evet. Mira için çok önemli çünkü tencerenin kabı, bu kabın içindeki çikolatayı Miraç sıyıracak. Değil mi Miraç?
Evet. <laughs>
Evet. Bir şey istiyor.
Yumurtayı çırpalım şimdi, sarı yumurtayı.
Nerede? Bunun içine mi koyalım?
Evet, sarı yumurtayı.
Sarı yumurtayı koy bakalım içine.
Hı. Yumurtanın sarısını. Evet, şekeri de koy.
Evet. Onu kaşıkla istiyorsan bir sıyıralım.
Sıyır. O çekmeceden kaşık al.
Çekmecede kaşık olması lazım.
Şunun pembesini al Mira.
Evet.
Bak, bunun pembesi var, bu karıştırdığım.
Tamam.
Tamam. Bulduk.
Spatula. Hı.
Evet, spatulamız var. İnşaat işleri. Evet. Evet, gayet güzel oldu. Sonra ne yapacağız onu?
Sıyırdınız mı iyice?
Evet.
Evet.
Şimdi onu lavaboya koy.
Şeker.
Şimdi şekeri üstüne koy. Mikseri çıkaracağım.
Hepsini değil mi?
Evet, hepsini koy. Şimdi çekmeceden mikseri al. İyice bastır.
Bunu da şu şekilde arkadaşlar bağladık.
Taktık. Şimdi o iyice Bunu bir yıkıyorsun. Şöyle tut. Bir yıka bakalım onu. Nerede? Elini sür. Gel şimdi tekrar tak. Al.
Yıkadık arkadaşlar. Şimdi geri takıyoruz.
Şimdi beyazını.
Ay.
Kabloyu da işin içine katmasak güzel olacak, evet.
Evet.
Şekeri ilave ettik. Burada karıştırdık. Daha sonra da sırf akını karıştırıp bunu elde ettik. Aynı kar beyazı gibi oldu. Mira şimdi onu yıkayacak. Sonra ne yapacağız? Mira.
Tamam, o koy, orada dursun. Koy.
Evet.
Şimdi onu al bakalım.
Unu alacağız. Un şurada.
İçine bakalım.
Buraya atıyoruz unu. Evet. Un yapışmış.
Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Evet, spatulamızla, plastik spatulayla un katılmış yumurtanın sarısını, çırptığımız sarısını unla karıştırıyoruz.
Metal mi olacak?
Mira, nasıl, mutlu musun?
Evet. Evet, mutluyum tabii.
Mutluyum tabii çünkü yiyeceksin sufleleri.
<laughs>
Evde çok güzel bir sufle paylaşımı var. Mesela 6 tane yapılmışsa bir tane bana düşüyor. 4 tane Mira'ya <laughs> düşüyor.
Abart.
<laughs>
Annem bir kere en fazlasını.
Bir tanesi de annemize düşüyor. Ama en fazlasını Mira hanımefendi yiyor.
Yo, ben yemedim.
Tabii.
Ben babamınkini bir kez yedim diye bana suç atıyor her zaman.
Ama evet, suç atıyorum çünkü benim diye tutturuyor.
Şimdi beyazını.
Evet. Beyazını katacağız. Nereye katıyoruz? Çikolatamızın üzerine.
Çikolataya.
Aa, ne güzel yorgan gibi oldu.
Karıştırıyor muyuz onu da?
Bak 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 Mira.
Gördüm.
Mira bulaşık şeyi çok sevdiği için bulaşık sistemini devamlı vaktini bulaşıkta geçiriyor.
Hiç sevmiyorum. Evet.
Evet Mira.
Çok beklersin.
<laughs>
Şimdi bu karışımımızı ise karıştırıyoruz.
Of, karıştıracak mıyız?
Evet,
Evet.
Karıştıralım.
karıştırıyorsun.
Evet. Evet. Mira bunu bir yiyor, dibini sıyırıyor Miraş. Kendinden <laughs> geçiyor bunu yerken. Vay. Vallahi suflemiz güzel olacak gibi. O kadar kuvertür çikolatayı bana da koysalar ben de güzel olurum. Of of.
<laughs> Çok alaka.
Evet, herkes gülüyor. Orada 4 tane kol bir bacak.
Bir bacak. Ah.
Bir dakika.
Evet. Hı hı diyor Miraş. Miraş'ın yüzünden belli zaten ne kadar mutlu olduğu. Çünkü hepsini o yiyecek gibi duruyor.
Şimdi karıştırma işini ben alayım. O kapları yağlasın.
Olur. Sen kapları yağla Mira.
Unlasın.
Kapları nasıl yağlayacağız? Normal besel yağla yağlayacağız.
Yavaş, öyle değil.
Şuyla yanlayacağız değil mi?
Tamam.
Becerle.
Besel.
Becel değil o, besel.
Ha tamam.
Evet.
<laughs> Becer.
Hiç bakkalda da becel yağ var mı diye soran olmadığı için. <laughs> Pardon, becel yağ var mı?
<laughs>
Bezelye mi? Hayır, becel yağ. Evet.
Şimdi yağımızı çıkartalım.
Biz besel diye onun ismini.
Ne kadar alayım?
Evet, ne kadar alacağız?
Göz kararı.
Evet. Son hali bu şekilde.
Peçeteyle mi alacağım?
Evet.
Peçeteyle. Evet. Mira vallahi peçetenin becel yağın hepsini peçeteye. <laughs> Becel yağ bocaladı. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi bunu iyicene sürüyoruz.
Becel. Oo, bu da çok güzel. Bakın hiç yapışmıyor ha. Ama gerçekten evet. Miraç'ı da çekelim. Miraç ne yaptın Allah aşkına? O kadar yağ bana sürseler güneş kremine gerek duymam.
Temizliyoruz.
<laughs>
Temizliyoruz.
Evet. Temizliyor musun?
Evet.
Allah Allah. Becel yağ lan. Ama doğru ya. Becel yağ diye okunuyor. Becel yağ. Yani haklısın Mira.
Evet.
Becel yağımızı aldık. Evet. Buradan da bir yandan devamlı karıştırıyoruz. Bakın hiç yapışmıyor. Buradaki aslında özellik o.
Peki ya neden yağ sürüyoruz?
Neden yağ sürüyoruz? Çünkü kenarlarında yapışmasın, kolayca yenebilsin
Kolayca yenebilsin.
diye zannediyorum.
Evet, becel yağımızı ona da sürelim. Yalnız en fazla becel yağımız buna oldu. Allah.
Çünkü ilk onda kullandık. Ben biraz daha alayım. Çünkü azaldı.
Biraz ondan alsam daha iyi olabilir bence. Yani fazlalığını al.
Tamam.
Fazlalığını. Evet. Gayet güzel oldu.
Tamam, bu yeter.
Bu bizim yaptığımız, sabahki yaptığımız patates cipsinden daha kolay gibi duruyor.
Kesinlikle.
Evet. Evet.
Biraz daha.
Biraz daha. Evet, annemiz de yardıma geldi.
Tamam, bitti.
Evet. Tabakların içini yağladık ve bu şekilde yaptığımız sufle tabakların kenarına yapışmayacak. Ve fırınladığımızda rahatça içerisinden çıkabilecek. Ama biz çıkartmayacağız.
<laughs> Niye söyledin? Kapatayım mı beceli?
Bayağı çok çok koydu. Becelimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bir becel yağın daha sonuna geldik.
Buzdolabına atayım mı? Becel sinemalarda.
Becel sinemalarda. Evet.
Koydum.
Unumuz çıktı ortaya. Un neden lazım olacak acaba?
Şunu çıkarayım mı?
Çıkartabilirsin ya. Un çıktı ortaya. Neden acaba? Evet. Evet.
Bir kaşık alabilir miyim?
Annemiz bir kaşık istedi. Buyurunuz. Ne yapacak acaba?
Arkadaşlar ben annemle bir kere yapmıştım.
Kapların içerisine un döküyor.
Biz şey dökmemiş miydik? Çikolatalı şeyle.
Evet, bu sefer un döktüm.
Tamam.
Şimdi unları iyice etrafına.
Yayacağız.
Evet, yayıp lavaboda.
Şöyle.
Bu da şu şekilde olacak arkadaşlar.
Öyle mi yayalım yoksa peçeteyle mi yayalım?
Şöyle şöyle. Hayır hayır, böyle.
Evet.
Evet.
Hadi şimdi gelin burada yapalım.
Gel gel Mira, burada göster.
Tamam.
Nasıl yapıyoruz? Kenarlarına dolaştırıyoruz.
Ay.
Evet. Fazlalığı
Neyi?
dök.
Fazlalığı dökebilirsin Mira. Anne öyle diyor.
Tamam.
Fazlalığı dök.
Tamam, fazlalık bu kadar.
Tamam.
Evet. Bir sonrakini aktarıp o şekilde de yapabiliriz.
Fal yapıyoruz arkadaşlar.
Mira, buradan 6 tane çıkar mı acaba?
Evet.
Bunlar daha önce yaptığınızda çıkmış mıydı?
Çıkar tabii. Evet. Hatta 4 tane falan almıştık biz.
Hı.
Ama fazla çıktığı için 6 taneye çevirdik.
6'ya çıkardınız öyle mi? Evet şimdi.
2 tane daha var.
Evet.
Ay pardon. Şimdi becelye yağının en fazla olduğu kaba aldım.
Becelye yağı önemli. Ama çok güzel dökülüyor. Vallahi
Canın mı çek?
birazdan sen herhalde bitireceğim bunu.
Evet.
Şey çok güzel ya, hiç yapışmıyor ha.
Tabii. Bizim kullandığımız, yaptığımız öyledir.
Geçenki sıyırdığın kap bu kadar değildi.
Çünkü bu yapışıyor. Ay yapışmıyor pardon. Ve hemen hepsi dökülüyor yani.
Evet. Mira'mız da buradan izliyor. Mira'yı salla istiyorsan <laughs> anne yaparken.
Şu biraz da az sanki. Bu sefer az yani oldu, evet.
Kaldı değil mi? Evet. İyi yaptı anne. Ay hemen Mira şuradan. <laughs>
Lezzetli ama. Bu biraz daha şekersiz gibi olmuş sanki.
Şekersiz olması daha iyi. Çikolatanın şekeri, kakaosu var.
Evet. Ama bu kullandığımız bitter çikolata bence biraz az şekerli.
Olması daha iyi. Evet. Herhalde şu an şey yapacağız. Fırına alacağız. Mira hanımefendi hemen fırına alalım. Fırını kaç derecede ne kadar?
175 derece.
175 derecede ne kadar bekletti?
10-13 dakika.
Ah çok sıcakmış ya.
175 derecede 10 ile 15 dakika arası ısıttık.
Geriye. Geriye.
Ve şimdi onları diziyoruz. Diğerleri de geliyor.
Sen onu itersin herhalde.
İteyim.
Bu biraz yamuk oldu.
Hemen değil. Evet.
Tamam. Şimdi 15 dakikalığına veya 13 dakikalığına fırınımıza attık ve bu neydi?
Fan olmadan altlı üstü sıcaklığa getirdik.
Ve 200-150 derece falan.
Başlattık. Evet. Evet Miracığım.
Şimdi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi piştiler, açıyoruz ve alacağız.
Oo, çok güzel bir sıcaklık vuruyor. Şöyle yakından bakalım. Of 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 of.
Şimdi arkadaşlar pudra şekeri dökeceğiz. Şöyle aldık bir tutam.
Of of of. Miroş.
Efendim.
Aa, gayet güzel ve kabarmış duruyorlar.
Evet.
Bu sıcak sıcak yeniyor değil mi?
Tabii ki.
Hmm. Süper. Mutlu oldun mu?
Evet.
<laughs> Bakıyorum şeyde çikolata kabını da sıvamışsın.
Tabii ki.
İyi. Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu şekildeydi. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi yiyeceğiz. Hangisini alsam?
Sıcak.
Sıcak yalnız, ellerin yanar.
Aa, evet sıcak.
Evet.
O zaman bilmiyorum. İçi de sıcak olur o zaman.
İçi de sıcak olur, evet. O zaman bekleyelim. Arkadaşlara güle güle diyelim.
Evet. O zaman bayağı güzel oldu. Siz de yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Öyle.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.